Günaydın hepinize arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım hepiniz, her biriniz iyisinizdir. Ben ev işlerimi hallettim. Toparladım. İşlerimi hallettim. Şimdi şuraya bir su koydum. Basmışım mı diye kontrol ettim de. Şunu açmam gerekiyor. Bir kahve yapacağım kendime. Sonra kendimi arka odaya atacağım. Şu artık terleyeyim dolabımı. O yapışkanlı yerlerini çıkarayım, terleyeyim. Sonrasında da boya işlemine başlayalım. Heyecanlıyım. Uzun zamandır boya yapmıyorum. Biliyorsunuz ben bütün mobilyalarımı boyamıştım. Bir ara çok boyayla uğraşmıştım. Sonra uzun süre bıraktım. Yapmadım hiç. Ve şimdi de özlemişim. Ne yalan söyleyeyim. Bir de merak ediyorum nasıl olacak diye. Ondan dolayı heyecanlı bir şekilde bir an önce başlamak istiyorum. Şurada telim var. Telimi alayım. Kullanılmış eski bir telim vardı. Bunu kullanacağım. Sonrasında zaten bunu artık atacağım arkadaşlar. Orada mutfak temizleyicim var Cif'in. Cif'i sıkacağım ve terleyeceğim bir güzel. Sonrasında kurulayıp bir güzel zımpara çekerim. Kahvemi yapayım da kahve eşliğinde hem kahvemi içeyim hem de o işlerimi halledeyim. Bu arada boş durmuyorum. Bir yandan da düşünüyorum ne pişirsem diye. Hanımlarım dikkatine. <laughs> Ne pişirsem arkadaşlarım onu düşünüyorum. Bir yandan da yemeğim yok. Akşama pişirebileceğim şu an elimde bir sebze yok. Kuru fasulye nohut yeni yedik. Patatesli tavuk yapmıştım dün. Nofrazıma bakıyorum. Nofrazımda ne var pişirebileceğim diye. Düşünüyorum şu an ama gerçekten mantı mısır. Aslında mantı var. Çınar'la Yakup'a mantı yaparım. Sarımsaklı, yoğurtlu. Onlara mantı yaparım. Kendime de salata yaparım. Ortaya bir de salata yaparım mantının yanına. Kendi salatamı ayırırım. Kendi salatamın içine biraz peynir, biraz mısırla şenlendirerek kendime de o şekilde salata yaparım. O şekilde yerim diye düşünüyorum. Kilo aldığım için bugünden itibaren biraz dikkat etmeye başladım. İnşallah <laughs> bozmam.
Zorla bol bol su içmeye çalışıyorum. Su içmede çok büyük sıkıntım var. Hadi kayna artık. Kaynasın, kahvemi alayım da gideceğim. Tel sandalyelerinden memnun musun diye soruyorsunuz. Aramıza yeni katılanlar var. Hepiniz hoş geldiniz bu arada ailemize. Kanalıma hoş geldiniz. Aramıza hoş geldiniz. Sormuş bir iki arkadaş da çok memnunum ben. Hiçbir sıkıntı yaşamadım aldığım günden beri. Eğilme oldu mu diye soran var. Eğilme falan olmadı. Zaten öyle bir sıkıntı olsa, öyle bir problem yaşasam emin olun ki benim ağzımda bakla ıslanmaz. Söylerim videomda eğilme oldu, memnun kalmadım diye. Ama hiçbir memnuniyetsizliğim şu ana kadar olmadı. Ne boyasında soyulma oldu, ne bir eğilme oldu, ne bir kırılma oldu. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Umarım yaşamam arkadaşlar. Ben bunun dördünü 700 TL'ye aldım ama şu an ne kadar bilmiyorum. Bir ara daha ucuzdu bunlar. İlk çıktığı zamanlar çok çok uygundu. 4 tanesi 300'e bile satılıyordu yani, düşünün. Ama o zamanlar almamıştım ben. Hiç böyle hani niyet etmemiştim. Sonradan artık biliyorsunuz sandalyelere kılıf geçirmekten bıktığım için ve puf kullanmak istemediğim için böyle 4 sandalyeye çevirdim. Yani uzun sürede kullanırım diye düşünüyorum. Uzun süre beni idare eder diye düşünüyorum yani. Ve kullanan arkadaşlardan da çok araştırdım. Onlar da yıllardır kullandığını ve çok memnun kaldığını söyleyince onlara da güvenip aldım. Hadi gidelim bakalım. Kahvemizi aldık. Nereye gidiyoruz? Çalışma odamıza gidiyoruz. Ne yapıyorsun Yakup?
Ne yapayım? Televizyona bakıyorum. Ne yapayım?
İyi, ne yapayım? Boncuk! Ay teli unuttum Yakup. Telimi almayı unuttum.
Hı?
Açıl susam açıl. Bakalım kahvemizi yanımıza aldık. Telimizi de aldık. Şöyle. Dün ıslatmıştım ama tabii silmediğim için ister istemez. Arkadaşlar hiçbir leke falan yok. Sadece şu yapışkan ıslandığı zaman direkt toparlanarak çıkıyor. Tabii parmak <laughs> yardımıyla koca dolabı çıkaramayacağımıza göre telle daha çok kolay olacak. Zaten sizlere şimdi çekim yapacağım. Başka alacak bir şeyim var mı? Benim yok, tripodum zaten burada. Sizleri tripoda takalım. Ondan sonra işlemlere başlayalım. Böyle var ya artık deli gibi kendimi dinliyorum, midemi dinliyorum. Yani acıktım mı, acıkacağım mı diye korkuyorum. Acıkmak istemiyorum. Eskisi gibi midemi küçültmeye karar verdim. Gerçekten arkadaşlar, yoksa bu gidişle baya baya kilo alacağım ve önüne geçemeyeceğim. Onu da söyleyeyim yani size. Siz şöyle yakını aldım birazcık. Size göstermek istiyorum yapışkanlı yerlerin nasıl çıktığını. Şöyle siz tabii su yardımıyla da ıslatabilirsiniz. Ben böyle bunun yardımıyla deterjanla ıslatıyorum ve telliyorum.
Umarım kolay bir şekilde çıkar. Şu an çıkıyor. Şimdi sildiğim zaman anlarım çıkıp çıkmadığını. Aslında bu işlemi Yakup'a yaptırmak lazım da yapmaz. Tam böyle bir erkek işi. Ama onlar ders çalıştırıyor Çınar'a. Bakın arkadaşlar çıkıyor. Yalnız köpük olduğu için ben anlayamıyorum. Neresinin çıkıp neresinin çıkmadığını anlayamıyorum. O yüzden bakın köpük oluyor ya, anlayamıyorum. Ben bunu yıkayayım bir. Suyla yapayım arkadaşlar. Direkt suyla yapayım. Zorla jelibon sokmaya çalışıyorum. Şöyle kabımın içine direkt su koydum. Buradan ıslatırım. Arada bir. Çünkü ıslak olduğu zaman çok güzel çıkıyor. Bakın gördünüz mü? Daha böyle bir kolaylık. En azından çıkan yerini çıkmayan yerini görüyorum. Arkadaşlar beni hiç zorlamayacak bu. Şu an mutlu oldum yani bir. Hatta suyla ıslattığımda daha güzel çıkartmaya başladı. Bir elime de bir diğer bezimi aldım. Bir tarafımla terliyorum. Bir tarafımla da siliyorum. Kız bakın çıktı hemen. İyi hadi Allah'tan. Beni zorlamayacak. Vallahi çok sevindim şu an, biliyor musunuz? Benim bu arada dolap için ayakları hala kafam takıldı. Ya ne yapsam bilmiyorum ya. Buna uygun bu beyaz plastik yüksek ayaklardan alsam mı acaba? Gerçi Yakup'a göstereceğim ben biraz sonra bunun alt kısmını. Diyeceğim ki şey yapabilir misin? Takabilir misin? Eğer ben takarım alalım derse internetten sipariş vereceğim. İnternette hem çeşit çok hem de uygun. O yüzden direkt internetten sipariş veririm. Tamam. Üstü çıktı. Hemen şurasını. Ay çok şükür arkadaşlar, hiç beni zorlamayacak.
Ya zorlamayacak diyorum ama tabii ister istemez vaktini alıyor şu an. Aslında suyla telle çıkartmaya çalıştım. Evet çıkıyor ama aşırı derecede zorladı beni. Ben de internetten araştırdım. Araştırmalarımın sonucunda arkadaşlar bebe yağını sürüp bebe yağı ile telleyiniz diyor. Ovalayınız diyor. Gerçekten bayağı bir başarılı oldu. Hem çok daha kolay çıktı hem de bayağı güzel çıktı. Hiçbir şey kalmadı. Şöyle göstereyim. Bakın ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şimdi artık temizlemesi kaldı. Çekmecelerin de şu kenarlarını falan çıkardım. Temizleyeceğim. Sileceğim güzelce. Tabii ki köpükle sileceğim öncelikle yağı gitsin diye. Boya işlemez çünkü. Ondan sonra şu yerleri de temizleyeyim. Sonra zımpara yapacağım. Oğluşum acıktım dedi. Kurban olduğum acıktıysa işimi gücümü bırakır. Onun için <laughs> yemek hazırlarım. Sosis kızartıyorum teyzelere, oğluma. Seviyor böyle.
Yanına da ketçap mayonez sıkarım eğer isterse. Şöyle küçük tavada hemen kızartıvereyim dedim. Ortadan ikiye böldüm hepsini. Birazcık daha var, onları da atacağım. Tamamdır. Çınar! Sosislerin hazır. Koş! Gerçekten yoruldum. Bütün dolabın içini, çekmecelerin içini, dışını kat ve kat sildim arkadaşlar. Kesinlikle bebe yağı falan kalmasın diye. Tertemiz oldu. Görüyorsunuz, pırıl pırıl oldu. Şimdi artık bu dolaplarım boyanmaya, zımparalanmaya hazır hale geldi. Bu dibini de elimle tam 3 kat sildim. O çünkü minik minik silikon gibi silikon gibi yapışkanları hep yuvarlandı. Süpürge tutmaya çalıştım. Süpürge çekmiyor. Yapışmış yere. Ondan dolayı hiç de uğraşmayayım. 3 kat sildim arkadaşlar. Havlu bezle bir güzel yerleri sildim. Her şeyi temiz hale getirdim. Şunun içinde de atması gerekenleri attım. Derledim, topladım her yere. Önce bir, bu arada 2 tane de büyük çöp poşeti yırttım, açtım. Böyle altına koydum gazete kağıdı falan. Şimdi bulmakla uğraşamam yukarı çıkıp. Çünkü önce şu büyük kısmı bir zımparalayayım. Bir kat zımparalayacağım zaten arkadaşlar. Şöyle üstünü pürüzsüz olsun diye bir kat zımparalayacağım. Bir süpürttürürüm, şöyle çektiririm, zımpara toz oluyor. Ondan sonra boyamaya başlayacağım. Benim de diğer boya zamanından kalma şöyle altı süngerli zımparalarım var. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Şu şekilde. Hani bir pürüzsüzlük, bir pürüz olmasın diye bu şekilde zımparalıyorum. Şu kısmını. Bakın mesela burada birazcık kalmış yapışkan. Zımparaladığım için direkt aldım orayı da. Şu geçen şeritleri farklı bir renge boyamayı planlıyorum ama yani direkt düz beyaz da yapabilirim. Belki de oralara siyah boyam var elimde. Bakın şu köşelerde kalmış birazcık. Burası zaten çok uğraştırmıştı beni.
İnsanlar hazırı almaya, hazırı kullanmaya ne kadar alışmışlar değil mi? Aman uğraşma, yenisini al. Aman şunu yapma, yenisini al. Aman tamir ettirmeye gerek yok, yenisini al. Ne çok para var sizde be. Bu yorum yapan, konuşanlarda ne çok para var ya. Nereden kazanıyorsunuz bu kadar parayı bilmem. Vallahi biz böyle bir şey eskidiği zaman, evimizde bir ihtiyaç olduğu zaman önce bir oturup bir düşünüyoruz ya. Bir şapkamızı önümüze alıp bir düşünüyoruz yani. Bir hesabımızı kitabımızı yapıyoruz. Eğer uymuyorsa almıyoruz. Elimizde bir şey varsa değerlendirmeye çalışıyorum. Yani hadi şu evimizde bu eksik. Hadi gidelim de koşa koşa mağazadan alalım demiyoruz yani, bilmiyorum. İnşallah öyle diyeceğimiz günler gelir ama biz demiyoruz yani. 10 yıldır evliyim. 10 yıldır aynı mobilyalarımı kullanıyorum. Belli bir sene kahverengi kullandım. Belli bir sene de beyaza boyadım. O şekilde kullandım. Kaç senedir de öyle kullanıyorum. Artık kırıldılar, döküldüler, dağılmaya başladılar. Artık diyorum ki yani değiştirme zamanı geliyor yavaş yavaş. Sıra sıra. Ama böyle ufak tefek şeylere de, bu arada geçen sene almış, böyle bir ekmeklik almış takipçim. O da yorum yapmış. Çağlacığım 1000 küsür liraya aldım dedi. Çok büyük akıl ettin dedi. Yenilemeyi gerçekten çok pahalı dedi. Şu an daha çok pahalı. Evet arkadaşlar, şu an yani pahalı olmayan bir şey yok ya. Gerçekten ateş pahası her şey. Yok ya, böyle bir şey olamaz yani. Yakup bu kupu buraya yaptı arkadaşlar. Böyle iki tane deldi. Buranın şeyi bu olacak. Ay çok güzel oldu. Altlara da normal şu düzler olacak. Kısa vida ya şey tekli. Ha, Yakup bu teklilerinki uzun biliyor musun? O kısaları ona kullanabilirsin.
Şuralar oldu. Şundan olacak. Nereden söktün?
Bunun var mı tam iki tane?
Hangi?
Bunun iki tane var mı tam?
Yok işte bir tane var.
Tam bu. Şu süpürgeyi tak fişini de şuraya için süpüreyim ya.
Ne süpürecek?
Şunun için süpüreceğim, boya yapacağım.
Çekmecelerin ilk katını attım. Şöyle bu dolabın da ilk katını atayım. Ondan sonra bitiyor zaten arkadaşlar. Boyamın kapağını örteceğim. Boyayı iyice böyle karıştırdım. Hiç sulandırmıyorum. Hiç uğraşmıyorum. İlk katını da sulandırmıyorum. Çabuk kapansın diye. Şu şekilde fırçamı güzelce böyle ucuna batırıyorum arkadaşlar. Yeterince. Şu şekilde. Aşağı yukarı şekilde. Zaten bu ilk katı olduğu için çok da önemli değil. Şekli. Şöyle. Rulo fırçayla da olabilir. Ruloyla da boyanır. Eğer fırçada kendinize güvenmiyorsanız, elinizi, fırça izi bırakırım diyorsanız direkt ruloyla da yapabilirsiniz. Ben fırçayla yapmayı tercih ettim. Eğer iz kalacak gibi olursa en son katını ruloyla atarım. Olur biter. Benim rulo malzemelerim de var zaten. Çok hiçbir şekilde astara da su katmadığım için hem çabuk kapanacak. Mesela normalde kahve mobilyalar 4 katta kapanıyorsa bu 2 katta ya da 3 katta kapanır diye düşünüyorum. 2 katta kapanır da 3. katını keyfime göre atarım yani, istersem atarım, istemezsem atmam. Çok aşırı yapısı çok güzelmiş boyanın. Gerçekten yapısı güzelmiş. Şöyle ilk katını hemen atıyorum arkadaşlar. Dünyanın en kolay şeyi yani boya yaparken ilk katı atmak diyebilirim. Çok zevkli olur ilk katı atmak ve keyifli, kolay oluyor. Şöyle boyasını da alıyorum. Fırçamın ziyan etmiyoruz. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ay, boya yaptığım zamanlar geldi. Şu içindeki suntanın rengi var ya, eğer o tarz bir kahverengili olsaydı tek renk, hiç boyamazdım arkadaşlar. Şu an buranın ilk katı astarı oldu. Tamamdır.
İlk katını attım, bitti arkadaşlar. Hiç zorlamadı beni. Sadece şu kısım kaykayla böyle açmalı kapamalı olduğu için üstünü boyadım, kaydırdım. Efendime söyleyeyim. Yani şu aralarında birazcık sıkıntı oldu ama herhalde güzel bir şekilde olur diye düşünüyorum. Çünkü aslında bu sökülüyormuş, biliyor musunuz? Yeni fark ettim ben. Şunları açtığımız zaman sökülüyormuş ama neyse, sökülseydi daha kolay boyanırdı. Neyse, iç kısımlarını da boyadım. Çekmecelerin kenarlarını falan boyamadım. Sadece içlerine sürecektim ama unuttum sürmeye. Aman dedim, boş ver dedim kendi kendime. İçlerine ben onun yapışkanlı kağıt falan var benimle. İçlerine tertemiz yapışkanlı kağıt yaparım ya da sererim ben bir şeyler. Biraz lekeli gibi ya çekmecelerin içleri. O yüzden. Ama bunun içini falan boyadım.
Sen kaç tane bu gruptan ayrıldı?
İlk kat bitti. Mantı az geldi. O yüzden Yakup beni karşıya gönderiyor. Esra Şarküteri'ye. Oranın mantısı da güzel. Oradan mantı alacağım. Bir de kaymak aldıracak. İrmik helvası kavur dedi. Ben diyet yapmaya çalışıyorum ama evdekiler de bana tatlı yaptırmaya çalışıyor. Arkadaşlarım, Esra Şarküteri'ye geldim. Video çekebilir miyim, serbest mi? <laughs> Dur kız, seni de çekeyim. Tatlı gözüküyor. Bizim evin karşısında hemen, biliyorsunuzdur burayı. Kız burada her şey var. Salça çeşitleri, zeytin çeşitleri, kahvaltı çeşitleri, bal, pekmez. Vücudunuzu zinde tutacak her şey var. Peynir çeşitleri tabi, Balıkesir'in meşhur peynirleri. Esroş'cum ben mantı almaya geldim ama ben şundan istemiyorum. Çünkü bu bize biraz değişik geldi. Şöyle alışkınız ya biz şunlara.
Şey mi?
Ha, bunlara alışkın olduğumuz için geçen bundan almıştım. Bu biraz değişik geldi.
Ha, o biraz şey geç pişiyor da.
Aynen, geç pişiyor.
Ha, tamam canım.
Bundan versen kuzum bize.
Vereyim. Ne kadar yapayım?
Allah sen koy, ben sana dur derim.
Tamam. Ay köyden yaptım.
Kız nazar de. <laughs>
Vallahi.
Tamam. Bakayım oğlum. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar göster, güneş maskesi yaptım, manyak güneş.
Süper. <laughs> Niye manyak?
Çünkü anne yakaladım bir şeyler yok manyak.
Tamam. Mantı aldım arkadaşlar. Bunun bir küçüğü daha vardı ama ben orta boyu aldım.
Oh be.
Fiyatları da aynıydı hatta.
Bu anne bana baksana. Time over.
Korktum. Kaymak alacaktım.
Bir gece maskesi yap.
Kaymak yoktu. O yüzden şöyle kendime ezine peyniri aldım arkadaşlar. Yakup'un zaten bidonla peyniri var. Kendi peynirini yiyor. Annesinin yaptığı peyniri. Kendime de şöyle ezine peyniri aldım ama gerçekten lezzeti efsane güzel. Çok beğendim. Bundan sonra hep bu Esra'dan alırım yani. Bilerek az aldım. Zaten karşımda ya, bittikçe taze taze bir daha alırım.
Şimdi irmik helvası kavurdum arkadaşlar. Şimdi video çekmek için Yakup'a devrettim. 2 su bardağı irmik, 2 yemek kaşığı tereyağı ile güzel bir şekilde kavurdum. Sonra 1,5 su bardağı ya da 1 su bardağı şeker ilave ediyorsunuz içine kavururken. Eğer çok şekerli seviyorsanız 1,5 katını ama çok aşırı şekerli sevmiyorsanız bir bardak yeterli. Ben bir bardak yeterli olur diye bir bardak kattım. Sonra ceviz kırdım bir güzel. Şöyle çekecekle çektim cevizimi. Ondan sonra şu an kavuruyorum. Artık 2 su bardağı da direkt süt ilave edeceğim. Ondan sonra suyunu çektikten sonra demlenmesi için kapatacağım kapağını. Ben irmik helvasını böyle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Şimdi bu kadar kavruldu yeter artık. 2 su bardağı süt ilave edeceğim. Bayağı bir coslayabilir. Dikkatli ilave edin. Şunu da kapağını açayım. Allah aşkına Yakup abim gibi kamera çekme ya. İçine içine. Bismillahirrahmanirrahim. 2 bardak ilave ediyorum. Sütünü. Bu arada bunu siz suyla da yapabilirsiniz. Ben sütlü seviyorum irmik helvasını. Gerçi suyla da güzel oluyor. Ama sütlü bir bambaşka oluyor bence. Bu şekilde çekmesi için böyle karıştırıyorum. Kıvamına da iyice bakın arkadaşlar. Şimdi hemen kıvam alacak bu zaten. Altı açık. Bakalım bunun altını. Bir tık daha altını açıyorum. Çok aşırı kısıklıymış. Görüyor musunuz hemen nasıl kıvam alıyor? Bu arada ben normalde Ankara'nın irmiğini hiç kullanmamıştım. İlk defa kullandım Ankara markanın irmiğini. Arkadaşlar rahat yani bir saattir kavuruyorum. Kararmıyor irmik. Niye bilmiyorum. Normalde diğer o marketlerden almış olduğum irmikler çok çabuk kararıyor. Sana fark ettin mi Yakup kararmadığını? Ha?
Evet, niye kararmadı acaba?
İyisi olduğu için mi kararmıyor yoksa iyi?
Yerken belli olacak.
Değil mi? Çok tuhaf. Bakın nasıl güzel kıvam aldı şu an arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Bu arada benim gibi döküm tencere kullanın. Döküm yoksa teflon kullanın ki hani yapışmaz kesinlikle. Sakız gibi oldu vallahi.
Görüyor musunuz? Topladı zaten. Bu kadar kıvam alması yeterli. Çok fazla kavurursam bu sefer de çok katı olur arkadaşlarım. Böyle şu kıvam yeterli.
Onu parmağınla sıyıracaksın, parmağınla.
Olmaz parmakla. Sıcak, elim yanar. Kapağını da kapatıyoruz. Bunun demlenmesi için bırakıyoruz. Ellerime sağlık. Migros Hızlı Market'ten de Yakup Maraş usulü dondurma söyledi. Dondurmalı istiyormuş beyefendi. O yüzden o da geldi. Hemen daha 5 dakika olmadı geldi. Migros çok yakın ya bize arkadaşlar, o yüzden. O da geldi hemen. Sıcak irmik helvasına soğuk dondurma ile servis yapacağım şu şekilde. Şu kuplar da çok güzel duruyor. Çok şık duruyor. Servis etmesi de. Bunları da servis edeceğim. Bakalım. Oğlumun. Vay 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 vay. Şöyle Maraş usulü kesme dondurma söylemiş Yakup.
Şunu şuraya koysana, erimez.
Daha kolaylık. Yemeyecek misin oğlum şimdi? Yesene. Niye koyuyorsun?
Yiyeceğim, dur. Ben modu bitirdikten sonra yiyeceğim, dur.
Anladım. Şu şekilde. Servis şu şekilde. Altına helva, arasına dondurma, üzerine helva. Şimdi tahin bitmiş de çalkaladı Yakup. Çıkarsa üzerine biraz tahin akıtacak.
Ben iyiyim ama
İnşallah. Bu şekilde arkadaşlar.
biraz sırtım ağrıyor.